Arkadaşlar hepinize merhaba. Sigarayı bırakıyorum birinci gün. Şimdi kardeş böyle geldim. İşte yemek falan hazırlıyorum. Yemek yiyeceğim. Allah bereket versin. Kimsenin yoksa Allah ona versin. Arkadaşlar burada dişlerimi fırçalıyorum. Temizlik imandan gelir diyoruz ve iyice fırçalıyoruz. Burada da arkadaşlar namaz kılacağım için abdest alıyorum. Biraz şımarıyorum. Burada da arkadaşlar namaz kılacağım. Allah herkesin namazını kabul etsin. Kılmayanlara da nasip etsin. Burada arkadaşlar biraz spor yapıyorum ama hiç spora benzemedi. Bir şey olmaz. Olur böyle şeyler. Biraz diyorum kendimi eğlendireyim falan böyle. Çocukluğumu yaşayamadığım için biraz. Sonra çocukluğumu yaşayamadığım aklıma burada geliyor. Ağlamaya falan başlıyorum işte. Burada diyorum ki gideyim rap yapayım bari. Partilerin ışıklarını uzaktan izleyen, eli açık ama hayat hikayesini gizleyen, yarım akıllıdır merhametimi koyduğum oyuna kaybettin diyen. Arkadaşlar birinci gün böyleydi, bitti. İkinci günde hepinizle görüşürüz. Bakalım ikinci günde neler olacak. Dedim hayatımda neyi çekebilirim lan dedim. Oğlum hayatımı çekerim lan dedim. Çünkü kardeş benim hayatım biraz garip. Normal insanlardan birazcık daha garip. Daha, birazcık daha hızlı yaşıyorum. Bakalım göreceğiz neler olacak.